İnternette şu olay var ya, biz en çok zaten sıkan ve şey yapan, açıklama yapmak durumunda kaldıran o. İnsanlar çok kestirme yol arıyor hemen. Anında, 2 gün içerisinde, bir hafta içerisinde, bir ay içerisinde hemen zengin olayım falan vesaire. Arkadaşlar bunların hepsi aldatmaca. Doğru düzgün bir iş, onunla ilgili bir yapılanma, onunla ilgili ilgi, alaka ama güzel tarafı şu. Yani sen normal bir çalışma hayatında 30 sene, 40 sene çalışacaksın ki emekli olasın ve aldığın 3 kuruş. Ama böyle bir iş, dijital işlerde siz bunun hakkını vererek, hakkını vermekten de kastım günlük ortalama 2 saatinizi, 1 saatinizi ayırarak, bunun üzerine odaklanarak, özellikle eğitimlere odaklanarak sağlarsanız siz 2-3 aylık bir zaman diliminde düzenli parça parça gelir elde etmeye başlıyorsunuz. Yani bir ek gelir, ek gelirin üzerine çıkacak rakamlar elde etmeye başlıyorsunuz. 6. ayınıza geldiğinizde, 7. ayınıza geldiğinizde bunu böyle ciddi bir şekilde sürdürüp devam ettirip götürdüğünüzde direkt bununla ilgili artık ya bu iş yaptığım işi yapsam mı yapmasam mı noktasına geliyorsunuz. O bir yıla falan geldiğinizde direkt bununla ilgili artık emekli olabiliyorsunuz. Bakın. Tamamen işleyen yapılarınız var. Artık 30 bin takipçili, 40 bin takipçili, bizde 60-70 bin takipçili Instagram hesapları var. Olan arkadaşlarımız var. Ve bunların mazileri 1-1,5 senelik yapılar. Bu noktaya gelmiş vaziyetteler. Olduğu için sizler de bunları gerçekleştirebilirsiniz. Çok keyifli ama. Önemli olan ana noktası şu. Çok para şeyi baskısıyla, stresiyle iş yapmak değil de 2 günde zengin olayım mantığıyla değil de ben bunu öğreneyim. Keyifli bir şekilde. Mesela bugün dedim ya, İstanbul'u terk eden veya bir kadın girişimcimiz var, ev hanımımız. Ya ayda 3-5 bin lira kazanır mıyım diye bu platforma startını verdi, başladı ve bir sürü korkuyla başladı. Şu an yanında başkasını çalıştırıyor asistan olarak. Ve elde etmiş olduğu gelir altı hanelere ulaşmış vaziyette aylık bazda. Bunların hepsi burada yaşanmış olanlar. Onun için buradan bunu başladığınız andan itibaren bunun keyfini çıkararaktan, öğrenme aşkıyla, keşfetme duygusuyla, yeni bir şey öğrenme şeyini yaşayarak, güzelliğini yaşayarak ilerlerseniz buradan çok keyifli bir hem kendinize hem ailenize bir iş kurabilirsiniz.